Ayran bak gel, canlı yayındaysan gel bak, en çok şikayet edenlerden biri bu, gel. Değerli basın gel bak, gel gel gel. Hiç çalışmıyoruz. Bak vatandaşa sor nasıl olmuş yol. Bir dolaşıyoruz, cadde nasıl olmuş bakıyoruz. Niye?
Şu otobüslerle taksiler, minibüsler aynı saatte geçsin, aynı ışıkta geçsin.
Sana bütün basını aldım geldim. Girin çoğula içeriye.
Ben yurt dışından geliyorum.
Eyvallah. İyi, senden ne var ne yok.
Vallahi ben iyiyim.
En iyi başkan bizim başkan.
İyi değiliz.
Hayır diyelim, hayır olsun ya. Cebi yapınca inşallah duracaklar müşteriler.
Zahmet otobüslerle minibüsçülere söyleyin, korna basmasınlar.
Ayran bak gel, canlı yayındaysan gel bak, en çok şikayet edenlerden biri bu, gel. Bak sen dedin ki bana geldim, arabaları park edecek yeri yok dedi. Baktık, çalıştık arkadaşlarla. Hemen burayı bulduk. Bunun yapılırken 3 gün önce de belediye önündeki en çok protesto edenlerden biri de buydu. Ama bak şimdi dükkanın burası. Bak yaptığımız park yeri burası. Değerli basın gel bak, gel gel gel. Hiç çalışmıyoruz. Bak vatandaşa sor nasıl olmuş yol. Dolaşıyoruz, cadde nasıl olmuş bakıyoruz. Niye?
Biraz engelliyor sanki.
Ya memlekette ekonomi kötü.
Otobüslerle taksiler, minibüsler aynı saatte geçsin, aynı ışıkta geçsin.
Nasıl?
Çok şey, İlk ışık yandığında 10 araba geçecekse 5 araba geçiyor. Bir de artı taksiciler olsun, minibüsler olsun. Otobüs yolunu vermişsiniz onlara. Ne işi var sol yolda? Ben bekliyorum evet, sol yolda kuyrukta.
Sola giriyorlar mı?
Otobüsçü de kullanıyor, minibüsçü de.
Sana bütün basını aldım geldim. Girin çoğula içeriye. En çok şikayet eden arkadaşlardan biri de bu. Mesleği berberlik, doğru mu?
Doğru.
Mesleğinin tamamını ayaklarının üstünde ifa ediyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Doğru ama
şimdi arabayı kapının önüne park edemediği için bana kızıyor. Doğru mu?
Doğru.
He.
Ben yurt dışından geliyorum.
Eyvallah.
Tesadüfen buraya denk geldi yani.
Eyvallah, sağ ol. Nasılsınız?
Sizi ileriden takip ediyorum, süper. Maşallahınız var yani.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, hayırlı işler. İyi, senden ne var ne yok?
Vallahi ben iyiyim.
Sen iyiysen herkes iyidir ya.
İyi oldu.
Bereketli olsun. He?
Önümüz açılıyordu, boş ver.
İyi değiliz.
Hayır diyelim, hayır olsun ya.
Ya müşterimiz duramıyor artık burada. 15 dakika duruyordu önceden burada.
Evet.
Bakın boş bekliyoruz. Karşı esnaflarımızın hepsi boş bekliyor.
Anladım da ekonomik bir kriz var. Bunun hepsini buraya bağlayamayız da. Ama biz cep yapıyoruz. Bak mesela sizi bu tarafı karşılayacak cebi karşıya yaptık. Hemen 50 metre ileride var. Yani var.
Sizlerden şunu bekliyoruz. Esnaf için bir hareket, Denizli için bir hareket bu esnaf için.
Ülkenin ekonomik durumunu düzeltmemiz lazım. Ekonomik durum kötü herkesin. İnsanlar 20 bin lira asgari ücret alıyor. Vallahi bence burada genel bir asgari ücretten başlayan bir sorun var. Asgari ücretin üzerindeki vergi yükü kaldırılabilir. Devlet doğru yerlerde doğru teşviklerde bulunabilir.
Bizim şimdi arabayla müşterilerimiz geliyor. Mesela şehir dışından buraya giriyorlar ya. O zaman bakıyorlar işte burada çamaşırcı var, bilmem neci var diye giriyorlar, alışveriş yapıyorlar. Ama şimdi burası yasak olduğu için duramıyorlar.
Cebi yapınca inşallah duracaklar müşteriler.
Bu sistem devam edecekse zahmet otobüslerle minibüslerle.
Edecek.
Söyleyin korna basmasınlar.
Bak herkes aynı şeyden şikayetçi. Korna işini bütün otobüs şoförlerini çalıp da gereksiz çalan varsa plaka saatini şu araba şu saatte geçti diye. Gerekirse zabıta adam koyun buraya baksınlar. Geçen gün arkadaşlar en demokratik haklarını kullanmışlar, protesto ettiler. Biz onların bu protestosuna saygılıyız. O gün başkan gelmedi, bizden kaçtı demişler. Biz dedik ki biz şehrin her sokağında varız. Bugün de geldik onlarla beraber de hem yürüdük hem sorunlarını dinledik. Hem çözüm üretebileceğimiz noktaları beraber karar verdik. Bazı yerlerde cep yapmakla ilgili daire başkanlarımız da burada. Onlarla beraber de bir çalışma götürüyoruz. Esnafımızın kendine göre haklı gerekçeleri vardır. Biz onların bu gerekçelerine de saygılıyız. Ama sonuçta her zaman söylediğimiz gibi bu caddeden 80 bin insan geçiyor. Ve bu cadde iki gidiş, iki geliş, dört şeritli yolun iki şeridi sürekli parklanmaya doluydu. Ve o parklanmadan kaynaklı da şehrin trafiği akmıyordu. Bugün gördüğünüz gibi caddedeyiz. Saat 3.30. Şu an caddede beraberiz. Gördüğümüz gibi herhangi bir yerinde bir sıkışma da yok.